Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine şöyle küçük dağlı çıtı pıtı bir model göstereceğim inşallah. Ben renklerini bu şekilde ayarladım. Turkuaz, sarı ve açık mavi olarak. Altına da yeşil kullandım. Siz yazmanız hangi renkse o modele uygun şekillerde yapabilirsiniz. İlk öncelikle altına zürafamı çektim. Daha sonra bu küçük yapraklar yaptım ve üstüne de çiçekleri dağımızla birlikte yaptık ikinci sıramızda. Şimdi inşallah birlikte yapalım. Aralarda arkadaşlar, şu aralarda beş tane zürafa kullandım. Siz isterseniz azaltabilirsiniz, isterseniz çoğaltabilirsiniz. Azaltabilirseniz çok tıkış tıkış olur ama fazlalaştırabilirsiniz bu aradaki zürafaları. Hemen şöyle devam ediyoruz. dört, beş, bu da altı. Şimdi e, şu küçük dağımızı yapacağız. Hemen şöyle bir tane arkadaşlar zürafa yapıyorum. Dönüp içine batıyorum bunun. Şöyle. Daha sonra şöyle bir kirpik yapıyorum. Bunun da dönüp içine battım. Tepeye çıktım. Bakın. Tepeden aşağıya yine aynı yere iniyorum. Ama şöyle e, çok ne fazla ne de az koyarak şu kenarını arkadaşlar, şu kenardaki kısmı indim. Şimdi bunun aynısından bir tane daha yapacağım. Sürekli netlemem gerekiyor. Şu şekilde yine aynısını yapıyorum ve aşağıya iniyorum bakın. Ama burayı birazcık şöyle fazla bırakıyorum. Ve devam ediyorum. Buraya bir, iki, üç. İpim az kaldığı için ipimi değiştiriyorum hemen. Evet, ipimi değiştirdim arkadaşlar. Yeni ip taktım. Devam ediyorum. Hemen yanına bir tane daha zürafa yaptım. Dönüp bu zürafanın içine batıyorum.
Daha sonra buraya yine şuradaki yaptığım gibi şöyle küçük kirpik yapıyorum arkadaşlar. Ve şimdi yine ipim yine ipin arkasında şöyle bakın buradan geçiyorum. Şöyle doladım. Buraya şu kısmı yapacağız. Sığacak şekilde bakın şöyle. Bu yaptığımdan üç tane buraya yapıyoruz. Şöyle. Bakın iki. Şu da üçüncüsü. Dağımız yavaş yavaş tamamlanıyor. Buradan da aşağı indik mi şu kısmı yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın buradan şöyle aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi burası da tamamlanmış oldu ve yine buraya bir tane daha kirpiğimi yapıyorum. Yani şurayı yapıyorum şu anda. Tamamlamış olacağım. Bu şekilde arkadaşlar dağımızı tamamladık. Hemen yine beş tane zürafamı üç, dört, beş. beş zürafamı yaptım. Şimdi şurayı yapacağız. Hemen yine şöyle bir tane zürafa yaptım. Döndüm, içine battım. Buraya da aynı şekilde, yani hep aynı işlemi uyguluyoruz aslında. Yine şöyle bir kirpik. Bakın hemen aşağıya iniyorum. Ortaya bir tane uzunca şöyle birazcık kirpik yapıyorum. Buna çiçeğimizi yapacağız. Hemen yanına da yine aynı şeyi yapıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. İşte böyle beş zürafa olarak gidiyor. Şimdi çiçeğimizi gösteriyorum hemen. Bu modelde hep aynı işlem arkadaşlar. Bakın burası da aynı, çiçek de aynı. Bunlar da aynı. Hepsi aynı. Şöyle hemen çiçeğimin ortasına dalımın koydum, ipimi taktım. Şöyle hemen bakın yine buraya batıyorum. Dönüp içine batıyorum. Hemen yine aynı yere. Yine aynı şekilde üç tane bundan yapacağım. iki, bu da üçüncü. Şöyle bakın arkadaşlar. Elimizle düzeltiyoruz. Ve buradan e, kesiyorum bunu. Arkadaşlar bu modelimiz de bu şekilde. Bu da e, çıtı pıtı model severler için güzel bir model oldu. Ben zaten videolarımda hep söylüyorum. Çok ağır modelleri, çok uğraştıran modelleri sevmiyorum. Daha çok böyle e, çıtı pıtı modeller tercih ediyorum. E, yani herkesin zevki ayrıdır tabii ki. Ben bu şekilde seviyorum. Böyle yapıyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.